Evet arkadaşlar, bundan sonra her videomda arkadaşlar sizlere bedava Robux dağıtıyor olacağım. Peki Robux'ları nasıl mı kazanacaksınız arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde şu an izlediğiniz videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açarak hızlı bir şekilde iki şartı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki kısımdan hemen daha fazla göstere tıklayıp Discord sunucumuza katılıp Roblox grubumuza katılarak arkadaşlar hızlı bir şekilde çekilişlere katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ama Roblox grubumuza arkadaşlar on beş gün kesinlikle katılmanız şart arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü eğer ki on beş günün altında katıldıysanız sizlere Robux atamıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve bu şartları yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yorumlar kısmına gelip tüm şartları yaptım ve yanına güzel bir şekilde güzel bir e, yazı yazabilirsiniz arkadaşlar, fark etmiyor. Altta da Roblox isminizi yazarak arkadaşlar hızlı bir şekilde yorum yapa sadece tıklayarak arkadaşlar çekilişe böyle katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar şartları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Neyse o zaman sizleri çok fazla bekletmeyeyim, videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopat deli bir videoyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Pet Simulator X arkadaşlar yılbaşı güncellemesi gelmişti arkadaşlar ve yılbaşı güncellemesindeki gelen yeniliklerin hepsi hala bitmiş değil arkadaşlar ve ben de bugün sizlere yenilik olanlardan bir tanesi olan e, Kaykay'ı biliyorsunuz arkadaşlar, Rudolf Kaykay var arkadaşlar. Onu nasıl bedavaya alacağınızı hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar Rudolf Kaykayı var arkadaşlar. Şu gördüğünüz e, hoverboard'dan şurada nerede? Heh, bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz bakın. Rudolf Hoverboard diyor ki complete the iki bin yirmi iki Christmas Event diyor arkadaşlar. Yani diyor ki sen yılbaşı event'ını bitirmen lazım diyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yılbaşında, geçen yılbaşında daha doğrusu şöyle bir muhabbet vardı. E, Slay Hoverboard getirmişlerdi. Kızak vardı arkadaşlar, bakın bir gücündeydi. E, fakat ben bunu hiçbir şekilde sevmediğim için e, hiç uğraşıp da almadım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi o yüzden ben de kilitli arkadaşlar. Cidden hiçbir şekilde uğraşmadım. Çünkü dedim ki hani bende ikili zaten şeyler var. Ben bunu alacağım, ne yapacağım yani, öylesine durmasın dedim. Gerek yok, hiç uğraşmadım çünkü onun için elli tane falan bizden şey istiyordu. Ee, bir nasıl desem size baraka tarzı şunlardan kırmamızı istiyordu arkadaşlar. Hatırlarsınız ya büyük ihtimalle, hani o kadar da e, yeni başlamamışsınızdır oyuna. Şöyle arkadaşlar buradaki Gingerbread Chest olarak geçiyordu sanırsam bu. E, bunu kırıyorduk arkadaşlar. Farklı farklı lokasyonlara düşüyordu arkadaşlar. Yani lokasyon dediğimde e, farklı farklı yerlere düşüyordu, dünyalara düşüyordu arkadaşlar ve biz de buradan zaten burada chatte yazıyordu arkadaşlar. İşte Gingerbread Chest buraya düştü diye gidiyordun, alıyordun. Toplam elli tane arkadaşlar, bakın toplam elli tane cidden bundan kırmamız gerekiyordu arkadaşlar. Peki şimdi abi biz bu Rudolf Hoverboard'u nasıl alacağız? Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, artık Preston her cumartesi güncelleme getireceğini söylemişti arkadaşlar. Ve bu cumartesi de arkadaşlar yeni güncellemesini getirecek, Coming Part iki diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Rudolf Hoverboard da zaten burada Duruyor arkadaşlar, bakın böyle duruyor sadece. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Ee, bunu alamıyoruz çünkü yeni güncellemede arkadaşlar geldiği gibi e, burası açılacak ve bizden arkadaşlar görevler isteyecek. Kardeşim e, sen git şu kadar şu kadar e, elmas topla. Sen git şu kadar şu kadar işte e, gingerbread coin kas diyecek. Bakın arkadaşlar size söylüyorum. Bize diyecek ki elmas kas, işte sonrasında söyleyeyim e, şu kadar loot bag topla. Büyük ihtimalle loot bag'ler var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şuradaki büyük çantalar var arkadaşlar. Şuradaki yerdeki şeyleri kırınca ya da büyük chest'tekileri kırınca bize böyle küçük küçük torbalar veriyor arkadaşlar. Onlardan verecek büyük ihtimalle görev olarak. E, yirmi tane falan ister büyük ihtimalle. Ayrıca de arkadaşlar son görevinde de büyük ihtimal hani üç göreve falan ayrılıyor genelde ya da dört göreve falan ayrılıyor. Maksimum beş bu arada cidden. Bilmiyorum arkadaşlar şu an acaba hala bundan getirirler mi ya da bundan mı patlatmamızı isterler, onu bilmiyorum arkadaşlar. Belki bir manyaklık yapıp derler ki kardeşim sen şundan bir elli tane patlat derler. Hani bu da birazcık <laughs> birazcık bizi zorlar, hatta birazcık da bayağı bir zorlar arkadaşlar. İnşallah öyle bir şey istemez. İnşallah öyle bir şey isterse de yirmi tanenin üstünde istemez ya da yirmi beş tanenin üstünde istemez. Çünkü hani bu bunu patlatmak birazcık uzun sürüyor ve birazcık e, uğraştırıcı arkadaşlar. Gerek yok ya, ne bileyim anasını satayım, hani ben bununla uğraşacağım ama giderim anasını satayım, daha güzel şeylerle de uğraşırım yani. Yine bir tane daha şeyi kaybetmek istemiyorum ama şöyle triple coin, super lucky, ultra lucky'yi de basayım da bir yandan bunu daha hızlı kırsınlar arkadaşlar. Hani tamam eyvallah, bunları böyle kırarız biz. O kadar zor değil. Petlerimiz güçlü ama petleri güçlü olmayan arkadaşlarımız için de hani bu birazcık çok zor olacak. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, loot bag'ler düşüyor böyle işte. Dediğim olay da bu arkadaşlar. Loot bag'ler düşüyor ya arkadaşlar. İşte bunlardan bize büyük ihtimalle görevde de diyecek ki kardeşim şu kadar loot bag topla. İşte diyecek ki kardeşim elmas topla. İşte diyecek ki bir de şu chest'ten, ya büyük ihtimalle şu en büyük chest'ten kırmamızı isteyecek belli bir sayıda. Ya da arkadaşlar böyle farklı bir şekilde dünyaları böyle hani e, bir şey düşürecek ve bizim oradan ya bir şey toplamamızı isteyecek ya da arkadaşlar yine aynı şekilde bu gördüğünüz e, kulübe tarzı şeker kulübesi var ya arkadaşlar. Bundan büyük ihtimalle yine etrafa düşürüp bize diyecek ki kardeşim gidip bunu topla. Yani olabilme ihtimali var mı? Çok yüksek arkadaşlar bence e, isteyebilir. Haberiniz olsun. O yüzden temkinli olun arkadaşlar. Bakalım hani çok fazla da belli değil aslında ama önceki e, görevlerini hatırlayarak zaten böyle söylüyorum arkadaşlar. Gelecek görevleri zaten böyle yapacağız. Ben de zaten hani geldiği gibi direkt zaten videosunu çekeceğim arkadaşlar. Nasıl aldığımı, ayrıca de görevleri nasıl yapacağınızı falan filan hepsini göstereceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. E, beklemeye devam edin. Onun dışında yeni güncellemede başka neler gelecek diye düşünüyor olacaksanız da bakın aa, bu arada Üçüncü gün görevinden de şöyle North Pole Wolf'u aldım. on üç nokta beş T diyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde umurumda değil bu arada. Bana ne ya, on üç nokta beş T'yi ne yapacağım ben? Şu, şu benim çok umurumda ya. Christmas bot var ya arkadaşlar. Ya bunu almak istiyorum ya da bana şu Stocking Gift var ya arkadaşlar. Şundan versin ya, ama son gün görevi o. sekiz gün ardından bize veriyormuş. O çok kötü olmuş ya. Keşke her gün girdiğimizde bize, bize Stocking Gift verseydi de. Ama bunu kötüye kullanacak arkadaşlar da var. Gidip sekiz on tane hesap açıp da oradan kendine şey yapabilirler. O da doğru, doğru, doğru arkadaşlar. Neyse boş verin onu da o zaman. Oğlum bu ne lan? Ben ne kadar fazla aldım ondan. Ee, onun dışında arkadaşlar yakın zaman içerisinde hani çok uzun zamandır video çekmediğim için bizim izlenmelerimiz falan bayağı bir düşmüştü arkadaşlar. Sizlerden bol bol like, bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Bunları da yaparsanız çok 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 sevinirim. Bizi izlemeye de geri dönecek arkadaşlarımıza da şuradan şu an burada teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca de arkadaşlar YouTube'a geri döndük. E, farkındasınız bilmiyorum da benim mentalim falan çökmüştü arkadaşlar. Birazcık hani kafam falan dağıtmam gerekiyordu. Orada burada e, birazcık gezdim tozdum. YouTube'a falan pek fazla bakmadım. E, Kendimi toplamadan geri dönmek de istemedim açıkçası. Topladım, şimdi geri döndüm arkadaşlar. Ayrıca de şöyle bir olay daha var arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde e, şöyle hemen bir oda vlogumu çekmek istiyorum. Önceden bunu katıllara özel çekmiştim arkadaşlar. Fakat şu an e, hani katıl almayan arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Biliyorum, onlar için de şöyle bir tekrardan dedim ki ulan dedim hani oda vlogunu çektim katıla özele. Erkenden insanlar gördü beni falan filan, odamı gördü. Şimdi hiçbir şekilde görmeyen kardeşlerimiz de var hala. Ee, onlar da beni görsün, odamı görsün, kullandığım ekipmanları falan filan. Yani merak ediyorsunuz arkadaşlar. Sonuçta hani beni buralara kadar siz getirdiniz. O yüzden e, böyle güzel bir şekilde ben de oda vlogunu tekrardan çekmek istiyorum arkadaşlar. Fakat izlenmelerin hepsi geri dönmesi, yani geri düzelmesi lazım ki ben onu çekeyim. Yoksa hani çok düşük izlenirse ben biraz kötü hissederim arkadaşlar. O yüzden e, diyorum ki gidin arkadaşlar, benim geri döndüğümden haberi olmayan e, bir ton arkadaşlar bizi izleyen kardeşlerimiz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Onlara inşallah ulaşabilirsiniz arkadaşlar, ya da arkadaşlarınıza bizi tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar. Gidip de güzel bir şekilde dersiniz ki Yusuf abi geri döndü, videolarını falan filan izleyin, like atın arkadaşlar. Bakın bunlar benim için çok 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 önemli. Ekstradan yan hesaplarınız falan varsa da arkadaşlar gidip oradan yorum atabilirsiniz arkadaşlar, dört beş tane. Ya da gidip de e, like da atabilirsiniz arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar, ayrıca de şöyle bir şey daha var. Görüyorsunuz arkadaşlar, ikinci part güncellemesinde de e, şu gördüğünüz arkadaşlar Titanic Cat olarak geçiyor bu da büyük ihtimalle. Çünkü küçük bir şey değil. Bizim normal huge'larımıza bakar mısınız? Bunlar normal huge. Bu da büyük ihtimalle Titanic Huge denilen bir şey olmalı. Ee, birkaç defa böyle videolara denk gelmiştim arkadaşlar. Hani Pet Simulator X'te pek fazla alakadar olmadım ama e, nadiren bakıyordum. Çünkü diyordum ki hani geri döndüğümde falan bir şeyleri bilmem gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir şeyi kaçırdım ben zaten.
Bu gördüğünüz Titanic Cat'i büyük ihtimalle arkadaşlar burada yeni bir yumurta gelecek arkadaşlar Part iki güncellemesinde. Ya bu cumartesi gelecek ya da bir sonraki cumartesi. Press sonu sağ solu belli olmaz. Ee, gördüğünüz gibi burada dört tane soru işareti var arkadaşlar. Ve peki bizim gördüğünüz gibi bakın üç tane soru işareti var huge'larımızın üstünde arkadaşlar. Yani demek oluyor ki dört tane huge Titanic Cat'in geleceğini e, habercisi oluyor arkadaşlar. Bu da acaba Titanic Festive Cat olarak mı gelecek diyeceğim de hani ne bileyim hani ne alaka. Titanic Festive Cat olarak değil de belki Titanic Cat olarak gelir ya da başka bir şey daha söylerler ismine falan filan. Ee, dediğim gibi bayağı bir Gingerbread Coin kasın arkadaşlar. Bu güncellemede e, gelecek çünkü. Geldiği gibi de bence daha fazla coin isteyecek bizden. Şu an çünkü hatırlarsınız arkadaşlar, belki bakın şuradan hemen Wonderland'a gidelim arkadaşlar. Şurada bakın arkadaşlar, kırk milyon mu istiyor buna bakın. Bakar mısınız abi, kırk milyon istiyor ya. Tanesinde kırk milyon istiyor. Düşünün arkadaşlar. Bence ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Gidin temizinden bir şekilde kendinize hemen buradaki, oha oğlum çok vardı lan Gingerbread Coin. Neyse işte. Ee, dediğim gibi arkadaşlar buradan kendinize arkadaşlar hızlı bir şekilde kasın. Zaten bu videodan sonra yani yarınki videomuzda arkadaşlar Gingerbread Coin'i nasıl kasacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl hızlı bir şekilde çok fazla kasacağınızı göstereceğim. Ee, ben de zaten o videodan sonra çok çok fazla kasmaya çalışacağım. Çünkü benim de e, neredeyse az denilecek kadar Gingerbread Coin'im var arkadaşlar. Yani yüz B falan bu bana yetmez arkadaşlar. Benim en az bir yirmi T elli T falan yapmam lazım ki e, ilk geldiğinde Titanic Cat ben direkt hani hiçbir şey yapmayıp sadece Titanic Cat'i çıkartmaya uğraşacağım arkadaşlar. Çünkü o kadar fazla coin'im olacak ki onu açacağım. Belki e, çıkma ihtimali de olabilir arkadaşlar. Neyse pek fazla uzatmak da istemiyorum videoyu. Yani açıkladım. Rudolf Hoverboard böyle böyle gelir dedim. E, yani Part ikide gelecek arkadaşlar. O zaman da geldiğinde ben direkt sizlere zaten görevleri tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı hızlı bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra işte yine aynı şekilde dediğim gibi Rudolf Hoverboard'u alacaksınız arkadaşlar. Ben de zaten büyük ihtimalle bunu aldıktan sonra bunu kullanacağım arkadaşlar. Şu anlık görüyorsunuz hala e, Halloween'dan kalan Pumpkin Cat Hoverboard'u kullanıyorum arkadaşlar. Bakın hatırlarsınız belki çok güzel bir hoverboard. O yüzden kullanıyorum. Benim karakterime uygun olduğu için. Ama Rudolf da çok fazla hoşuma gittiği için Rudolf'u şu an kullanmak istiyorum. Fakat biliyorsunuz ki e, Part ikiyi beklemek zorundayız arkadaşlar. Yani ya bu cumartesi ya da bir sonraki cumartesi geldiğinde biz bu hoverboard'u alabileceğiz arkadaşlar. Ve Titanic Cat de arkadaşlar ayrıca gelecek. Haberiniz olsun. Başka gösterecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ee, belki bilmeyen arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Bakın şuradaki evlerin içine girebiliyoruz arkadaşlar. Ee, çok mantıksız bir şekilde girebiliyoruz ve üst katlarına bazılarını çıkabiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, şöyle göstereyim hatta bakın görüyor musunuz? Üst katlarına böyle çıkabiliyoruz. Aşağı inmek için evet birazcık uğraşmamız gerekiyor ama yani idare Eder mi? Eder ya. Böyle birazcık iç kameraya geçip öyle çıkıyoruz arkadaşlar. Neyse tamam, fazla uzatmayalım videoyu. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm işlemleri açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben bunu hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve hoşçakalın.